Ergün Diler, kim kazandı? 15 Temmuz'u daha çok konuşacağız. Herkes pek çok soru soracak. Çoğunun cevabını tarih verecek. Elbette şu anda ekranlarda yer tutan ama hiç konuşmayanlar var. Özellikle cemaatin içinden gelip bir şey söylemeyen çok. Bunu da anlamakta zorlanıyorum. Çok şey bildiklerini bildiklerim susuyor. Hiç isim veren yok. İlişkileri aralayan yok. Perde arkasına seyahat ettiren yok. Askerlerde de durum aynı. Önemli bir paşa göreve gelmeden önce önemli komutanlarla yani arkadaşlarıyla yemin etti. El üstüne el konularak edilen yemin sonrası biri hariç herkes sözünü tuttu. Ama o yeminden uzak durdu. Kariyeri tercih etti. İstediği koltuğa oturdu. Arkadaşları şaşırdı. Askerde yeminden dönülmesi pek alışık olunan bir durum değildi ama o komutan herkesi kenara itip yürüdü. Geldiği makamda tartışıldı. Kimseyi pek mutlu edemeden de gitti. Ama paralelle ilgili olarak yaptığı pek bir şey de yoktu. Şimdi o da pişmanlıktan söz ediyor. Aslında bu yıkımda kendisine büyük pay düşüyor. Belki bunu da günün birinde çıkıp açıklar. Neyse, takip edenler hatırlar. Kaç zamandır cemaate seslenip, arkadaşlar sizi kullanacaklar sonra da kenara atacaklar dedim. Anladılar mı bilemiyorum ama ulaşmak için çaba harcadım. Geldiğimiz yer belli. Onların da nerede oldukları ortada. Sizinle bir şey paylaşayım. 17 Aralık'tan bir süre önceydi. Ankara'dan etkili bir grup geldi. Benimle görüşmek istiyorlardı. Israrları büyüktü. İstenilen yere gitmeyi kabul ettim. Önemli şahsiyetlerdi hepsi. Açık davrandılar. Konuyu Gülen'e getirdiler. İçlerinden biri çok tedirgindi. Sesini alçaltarak, Ergün Bey, Ankara'da kaset furyası başlayacak. Kimse cemaatle başa çıkamıyor. Hepimizi bitirecekler. Sizce bunun sonunda ne olur? Nasıl kendimizi koruruz diye fısıldadı. Ben gülümsedim. Tedirginliği daha da arttı. Hepsi Ankara'da etkili makamlardaki insanlardı. Merak etmeyin dedim. Ancak daha çok paniğe kapıldılar. Sonra etkili bir tonla, sakin olun, karşınızdaki adamlar asla ve kat'a kasetle gelmeyecekler. Kasetle alacakları bir sonuç yok. Neden korktuğunuzu da anlamıyorum diye giriş yaptım. Bana en uzak oturan kişi, hayır kesinlikle gelecekler, kasetle bizi de Ankara'yı da dağıtacaklar şeklinde keskin bir ifade kullandı. Ben de bu kadar eminseniz bana neden soruyorsunuz anlamadım diye cevap verdim. Suskunluk oldu. Asistanıma çantama koymasını söylediğim bir gazete nüshası vardı. Aylar önce İngiliz medyasında çıkan bir haberdi. Haberde yanlış hatırlamıyorsam Ali Babacan ve Mehmet Şimşek dışında herkesin dinlendiği anlatılıyordu. Uluslararası bir toplantıda sadece bizim iki bakan dinlenmiyor, geri kalan kim varsa hepsi kayıt ediliyordu. Pek çok ülkenin temsilcisi yani.
Gazeteyi uzattım. Bir şey anlamadılar. Bekledim, tepki gelmedi. Bunun üzerine beyler, İngiliz istihbaratı bütün Türkiye'yi dinlemiş ve kaydetmiş, Bakanlar Kurulu'nu dağıtacaklar. Hedef bakanlar ve Tayyip Bey. Bunu da kasetle yapmayacaklar. Tapelerle gelecekler dedim. O gün ne kadar etkilendiler bilmiyorum ama 17 Aralık yaşanınca hepsi teker teker geldi. Şaşkınlıkla karışık hayranlık duyuyorlardı. Gülümsedim. Olaylara geniş bakmayı beceremiyorduk. Hep kişisel bakış açısıyla yürüyorduk. Bunu da iyi bildikleri için bizi sarsmaları zor olmuyordu. Özellikle duygularımızı işe karıştırıyorduk. Burası defomuzdu. Bunu neden anlattım peki? Açıklayayım. Birkaç yıl önce Londra'da çok özel bir toplantı yapıldı. İçinde lordların olduğu. Bu toplantıya iki gazeteci de katıldı. İsimlere gerek yok. Onlar kendilerini bilirler. O toplantıda cemaate büyük destek veren ve büyümesinde önemli rol alan bir lord da bulunuyordu. Özel misafirlerin olduğu masada ayağa kalkan lord şunları söyledi. Gülen'in okullarını İngiliz okulları olarak görmek istiyoruz. Biz gereken desteği fazlasıyla verdik ama onlar attığı her adımda bizim kazanmamızı engelledi. Yani verdiğimiz desteğin karşılığını alabilmiş değiliz. Eğer bu böyle sürerse İngiltere kendisi için doğru adımları atacaktır. O masadakiler ne düşündü bilemiyorum. Ne anladılar kestiremiyorum. Ama İngilizler düğmeye basmıştı ve bunu 15 Temmuz gecesi çok net gördüm. Hatırlayın, 15 Temmuz için İngiliz-Amerikan ortak yapımı dedim. Bizde anlaşılmayan buydu. İngilizleri tanımıyorduk. Kafalarının nasıl çalıştığını bilmiyorduk. Bırakın bu adamlar anlamayı, Gülen CIA'yı de kandırıyor diye inanan çoktu. 15 Temmuz buydu. İngiliz aklının kendisine hizmet etmediğini düşündüğü bu yapıyı ortadan kaldırmasıydı. Kiminle? Türk askeriyle. Nasıl? Bizim vergilerimizle alınan silahlarla. Bizim çocuklarımızın parasıyla, gönlüyle, enerjisiyle, fedakarlığıyla ve inancıyla kurulan yapı bize karşı kullanılıyor ve sonunda yine bizim çocuklarla yıkılıyordu. Oyun buydu. Cemaat Müslümanları faizle barıştırmıştı. Görevini tamamlamıştı. Artık yapacak bir şeyleri yoktu. Gidilecek her yere gidilmiş, söylenecek her söz söylenmişti. Başka bir senaryo devreye girecekti. Burada cemaat yoktu. Bunu da Lord o gün söylüyordu. Aslında her şey apaçık ortadaydı. Sadece görenler görüyordu. Biz uyarıyorduk, kızıyorlardı. Yoksa bizim bir kastımız yoktu. Ama düşünceye kadar kimse gerçekleri görmek istemiyordu. Şimdi bu yapı, yani cemaati kenara alan organizasyon bir süre sonra bütün gücüyle Erdoğan'a saldıracak. En büyük saldırı daha gelmedi. Hazırlıklar bunun için.
Bu nedenle 15 Temmuz'u daha sonra, yani planları hedefe ulaşınca anlayacağız. Erdoğan gitmeden hiçbir şeyi göstermeyecekler bize. Bakın 15 Temmuz darbe gecesine o kadar cevapsız soru var ki, o kadar zaman çelişkisi var ki, o kadar karışık ifadeler var ki. Devam. CIA şimdiye kadar onlarca darbe yaptı. 15 Temmuz'da çakıldı. Yunanistan'dan Endonezya'ya kadar her yere gittiler ve devirdiler. 1980 önemli bir adımdı CIA için. Hedeflenen DARBEYİ kim gerçekleştirirse önemli HEDİYELER alırdı. Paul Henze 1980 yılında Türkiye'deki darbe girişimini organize eden kişiydi. CIA'nin en önemli isimlerinden olan Paul Henze, Başkan Jimmy Carter'a "Bizim çocuklar başardı" derken Türk ordusundaki Amerikalı generalleri kastediyordu. Aynı şekilde onlara destek veren iş adamlarının önünü açıyordu. EKONOMİK İKLİM DEĞİŞECEKTİ. Asker niçin geldiğinin farkında bile değildi. Peki Paul Henze ne oldu biliyor musunuz? Başkan Carter özel aracını Henze verdi. Bu Amerika tarihinde görülmüş bir şey değildi. Ama oluyordu. Peki başarılı olanlar ödüllendiriliyordu da başarısız olanlara ne oluyordu? Bunu da 3 ay içinde göreceğiz. Daha kimin kimi kullandığını tam olarak bilmiyoruz. Darbecilerle yola çıkanlarla yolda bırakanları bilmiyoruz. Darbeciyim ama cemaatçi değilim diyen askerler ne demek istiyordu? Bunları da bilmiyoruz. Öğreneceğiz yakında. Türkiye'de görevli Amerikalı diplomatlar, belki de John Bass, Amerikan üslerinde görev alan askerler, Amerika ile derin ve sarsılmaz bir bağ içinde bulunan iş adamları. En geç 3 ay içinde bunlara fatura çıkacaktır. Eğer 3 ay geçmişse ve hala kesilen bir fatura yoksa Amerika'nın yapacak bir şeyi kalmamış demektir. Ya da bu kez tek başına kendisi gelecektir. Ama küresel sermaye Washington'ı da esir aldı. Bunu en iyi eski başkan Carter anlattı. Şimdi olsa bırakın başkanlığı, aday bile olamam, param yok çünkü. Amerika eski Ankara Büyükelçisi James Jeffrey ne demişti? Ancak demokratik bir sistemi yıkıp yerine gizli bir teşkilatı iktidara getirmeyi amaçladıkları açık. Yani eğer 15 Temmuz başarılı olsaydı Illuminati iktidara gelecekti diyor. Doğru. Peki gelmediler, ne oldu? Amerikan karşıtlığı %95'e çıktı. Kim kaybetti? Cemaat ve bünyesinde bunu yeşerten ordu. Ne kazandılar? Siyasal İslam'ı bitirecek iklimi buldular. Zaten asıl bundan sonra geleceklerdi. Fırtına dinsin diye bekliyorlar. Not, bir akıl hem Amerika içindeki hem bizim içimizdekilerle bir taşla birkaç kuş vurdu. İngiliz Büyükelçi ne demişti? Darbenin arkasında İngiltere yok ama Amerika'da yok. Şaka gibi değil.